Evet, öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Ben Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni Çağrı Emrah Akbulut. Zaten tanışma videosunda ne yapmıştık? Bizzat tanışmıştık. Şimdi ben hiç hız kesmeyeceğim ve direkt olarak konularıma başlayacağım. Ama dediğim gibi lütfen makale okumayı ya da arkadaşlar makalelerde geçen ilginç sözcükleri ya da yine dediğimiz gibi hangi kelimenin beraber kullanıldığını lütfen ama lütfen önemseyin diyorum. Ve şimdi paragraftan soru kaçırmamak için ne yapıyoruz? Tüm detaylarıyla alt başlıklara yer veriyoruz. SözcükteAnlam genellikle küçümsenen bir konudur ama benim için en önemli konulardan bir tanesidir. Çünkü sözcükte anlam olmadan cümlede anlam olmaz. Cümlede anlam olmadan da paragrafın kendisi olmaz. Bunu zaten biliyoruz. Ve aynı zamanda Metin Hoca yine bir paylaşım yapmıştı ama ben yine söylemek istiyorum. Arkadaşlar sözel mantık kampı başlattım. 4 hafta sürecek. Sözel mantıktan soru kaçırtmayacağım sizlere. Oraya katılımınızı bekliyorum diyorum ve şimdi izninizle başlıyorum. Evet, SözcükteAnlam. Arkadaşlar ilk başta şöyle yapacağız. Biz gerçek anlam, yan anlam ya da mecaz anlama geçmeden önce ben size ilk başta somut anlamı ve ben size ilk başta soyut anlamı vereceğim. Neden? Çünkü bize lazım. Taktik olarak kullanacağız. Birincisi, somut anlam 5 duyu organımdan herhangi birisiyle kullanabildiğim ya da algılayabildiğim sözcüklerde. Peki 5 duyu organım neydi? Görme, işitme, tatma, dokunma ve koklama. Şimdi arkadaşlar sen bir kelimeyi görüyorsan, tadıyorsan, bizzat dokunabiliyorsan, işitebiliyorsan ya da koklayabiliyorsan o kelime somuttur. Şöyle yapacağız. Havanın sıcaklığı dışarıya çıktığında havanın sıcaklığını ya da soğukluğunu iliklerine kadar hissedebiliyor musun? Evet. O zaman havanın sıcaklığı somuttur. Ambulansın sesi işitebiliyor musun? Evet. O zaman somuttur. Ya da bir ağacın yapraklarının hışırtısı. Evet, duyabiliyorsun. Ya da bir yemeğin tadı, tadabiliyorsun. O zaman bunlar somut olarak ne yapıyor? Karşıma çıkıyor.
Peki devam edelim hemen. Rüya. Hocam rüyayı biz görüyoruz. Hayır arkadaşlar. Sen rüyayı bilincin kapalı bir şekilde gördüğünü düşünüyorsun. Yani rüya eğer gerçek olsaydı o zaman hayaller de gerçek olurdu. Yani düşünsene, tüm kurduğun hayaller gözünün önünde evet gerçekleşiyor. Bak gerçekleşiyor. Hayal kuruyorum şu anda ama gözümü açtığımda bu hayallerin hiçbiri yok. O zaman rüya, zihin, zeka, Allah bunlar soyut kavramlardır. Eğer ben peygamber deseydim peygamber somut. Neden? Çünkü zamanında bizzat görülmüştür. Bu aynı şuna benziyor. Öğretmen sözcüğü somuttur. Öğretmenlik ise bir meslektir, soyuttur. Ya da peygamber somuttur, peygamberlik soyuttur. Tabii ki bu cümledeki anlamına göre değişir. Cümlede anlam biliyorsunuz Türkçe elastiki bir dil. Elastiki bir dilde sen kalıpsal yargılar bekleyemezsin. Her zaman bu olacak diye bir kaide ya da bir şart yok. Şimdi <clears throat> bunları niye verdim? Çünkü birazdan kullanacağım. Arkadaşlar anlam bakımından kelimelere giriş yaptığımız zaman birincisi gerçek anlam, yani temel anlam. Çoğunluk tarafından bir kelimeyi söylediğinizde aynı anlam aklımıza geliyorsa, bak çoğunluk tarafından aynı anlam aklımıza geliyorsa bu gerçek anlamdır. Kalem dedim. Aklımıza ilk başta yazı yazmaya yarayan bir araç geldi. Gerçek anlamdır. Ses, evet işitebildiğimiz bir kavram aklımıza geldi. Gerçek anlamdır. Yani temel anlamdır. Kamera, kitap, bakın hepsi gerçek anlamdır. Niye? Hepimizin aklında aynı şey uyandı çünkü. Devam ediyorum şimdi. Burada birazdan kavramları bayağı bir deşeceğim, ayrıntıya ineceğim. Gözü verdim, burunu verdim, sırtı verdim, yüzü verdim ve kolu verdim. Arkadaşlar bakın, göz, görmeye yarayan bir organ aklımıza geldi. Gerçek anlam. Tabii ki de cümle içinde nasıl kullanıldığı çok çok önemli. Örnek vereceğim şimdi. Bugün gözlerimde bir ağrı var. Göz gerçek anlamdır. Ya da burun, cümle içinde kullanıyorum. Diyorum ki çocuğun maç esnasında burnu kırıldı. Burun gerçek anlamdır. Sırt, video çekince sırtım ağrıyor. Arka tarafı insanın ya da herhangi bir kavramın arka tarafı. Evet, gerçek anlamdır. Yüz, bakın normal. Dedim ki bugün yüzümde sivilceler çıkmış. Evet, gerçek anlamdır. Ya da kol. Bugün kolumda bir ağrı hissediyorum. Gerçek anlamdır. Cümledeki anlam bizim için önemli. Şimdi devamına geçtiğim zaman ise arkadaşlar Yan anlam sürekli karıştırılan bir nedir? Alt başlıktır. Yan anlam buradaki en önemli özelliği. Türk Dil Kurumu diyor ki bir sözcüğün ikinci, üçüncü, dördüncü anlama gelmesidir diyor. Ama inanın buna gerek yok. Bakın gerçek anlamın diğer ismi temel anlamdı ya arkadaşlar. Şimdi tanıma dikkat et. Temel anlamıyla yani gerçek anlamıyla bağlantı ya da benzerlik taşıyorsa bir sözcük bu yan anlamdır. Tekrar ediyorum, gerçek anlamıyla bağlantı ya da benzerlik taşıyorsa bu sözcük yan anlamlıdır. Yani o zaman demem o ki bir sözcük gerçek anlamıyla bağlantısını ya da benzerliğini koruyorsa bilin ki yan anlamdır. Yani muhakkak bağlantı ya da benzerlik olacak. Nasıl? Şimdi şöyle açacağım. Arkadaşlar ben buraya ayakkabının burnu kelimesini vermişim. Şimdi ayakkabının burnu derken şu sayfayı da birazcık büyüteceğim. Evet. Şöyle yapacağım. Ayakkabının burnu. Ya hocam insanın burnu ile ayakkabının burnu arasında bağlantı ya da benzerlik var mı? Arkadaşlar bağlantı ya da benzerlik işlevsel ya da niteliksel olarak ikiye ayrılır. Bakın burun bizim vücudumuzun şöyle profile döndüğümde en uç noktası mı? Evet. Ve overlock bir şekilde geliyor. Gördünüz mü? Evet. Peki ayakkabının burnu da ya da geminin burnu da şu şekilde gelmiyor mu? Geliyor. Ayakkabının en uç noktası değil mi? Evet. Geminin burnu dediğinde geminin en uç noktası değil mi? Yine evet. O zaman bağlantı ya da benzerlik var. Demek ki ayakkabının burnu yan anlam olmuş oldu. Kitabın yüzü. Ya senin yüzün ne işe yarıyor günlük hayatta? Seni tanıtmaya yer arıyor. O zaman kitabın yüzü de görüyorsunuz. Kitabın yüzü de kitabı tanıtmaya yarıyor. Al sana bağlantı ya da benzerlik var. İşte yan anlamdır. Birazdan bir konuya değineceğim. Dağın sırtı. Ya insanın sırtı arka tarafı değil miydi? Dağın sırtı da şimdi şuraya bir dağ çizelim. Sanki şey gibi anlatıyormuş gibi oldu. Ergenekon destanında dağı demirlerini falan eritiyoruz ya. Şimdi arkadaşlar ben dağın şurasındayım.
Dağın sırtı dediğimde nereyi kastediyorum? Bakın burayı kastediyorum. Al sana bağlantı benzerlik var. Niye? Çünkü insanın sırtı, bak arka tarafı, dağın sırtı da dağın arka tarafı. Kapının kolu, bak insanın kolu gövdesini hareket ettirmeye yarıyor. Kapının kolu da aynı şekilde o gövdeyi hareket ettirmeye yarıyor ve aşağı yukarı oynuyor. Gördünüz mü? O zaman demek ki yan anlam ile temel anlam arasında bağlantı ya da benzerlik olacakmış. Şimdi burada özellikle uçağın kanadını yorumlamak istiyorum. Ya bir kuşun kanadı, kanat dediğimde kuşun kanatları aklımıza gelir. Ve kuşu uçurmaya yarar. Uçağın kanadı da uçağı uçurmaya yaramıyor mu? Al sana yan anlam. Köprünün ayağı. Ya normal bir insanın ayağı, insanı gövdesini yukarıda tutup da onu hareket ettirip sürekli yukarıda durmasını sağlamıyor mu? Evet. Köprünün ayağı ne işe yarıyor? Köprünün ayağı da o bütünsel gövdeyi yukarıda tutuyor ve sürekli onun dinamik olmasını sağlıyor. O zaman demek ki bağlantıya da benzerlik var. Şişenin boğazı. Gelin yorumlayalım. Şimdi arkadaşlar ya da İstanbul Boğazı hiç fark etmez. Bak bugün boğazımda birazcık ağrı var dedim. Boğaz dediğimde şu kısım aklımıza geldi. Gerçek anlam. Hadi bunu birazcık işlevsel ya da niteliksel olarak anlatalım. Kafa bölgesi geniş, omuz bölgesi geniş. Bak burada bir daralma söz konusu. İstanbul Boğazı'nı düşünün. Asya yakası geniş, Avrupa yakası geniş ama oradaki boğaz bakın daralıyor. Geniş, dar, geniş. Gördün mü? Ya da elinizde ya da önünüzde bir su şişesi varsa suyun, şişenin üst tarafı, kapak tarafı geniş. Orada kapaktan sonra bir daralma oluyor. Sonra gövdeye geçtiğin zaman bir genişleme oluyor. Bak boğaz işte gördün mü? Bağlantı ve benzerliğini koruyor. O zaman ne oldu? Yan anlam olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi geçiyorum. Birazdan taktik vereceğim zaten. Mecaz anlam. Ya mecaz anlam bir sözcüğün gerçek anlamdan tamamen uzaklaşarak yepyeni anlamlara gelmesidir. Tekrar ediyorum. Gerçek anlamdan tamamen uzaklaşarak yepyeni anlamlara gelmesidir. Hocam yeni anlam derken gelin şimdi beraber gidelim. Ya normalde şöyle desem, çocuk gözlerini yumdu.
Ne yapmış çocuk? Gözlerini kapatmış. Bu gerçek anlam. Ama ben bu olaya göz yumdu dersem, ya olaya göz yumdu derken bir olay oluyor, gözlerini mi kapatıyor? Hayır, görmezden gelme anlamında kullandı. Göz kapatmakla bir olayı görmezden gelmenin ne gibi bağlantısı var? Hiç, değil mi? Yok sayıyor. O zaman mecaz anlam. Burun kıvırmak. Arkadaşım burnuyla oynarken burnunu kırdı ve burnunu kıvırdı. Bak, bu gerçek anlam. Ama pazardaki eşyalara burun kıvırdı derken hangi anlamda kullandım? Beğenmemek anlamında kullandım. Al sana yepyeni bir anlam, eşittir mecaz anlam. Beni sırtımdan vurdu. Bak, ben öksürünce arkadaşım sırtıma vurdu dersem bu gerçek anlam. Ama bu olayda beni sırtımdan vurdu dersem eşittir bana kazık attı anlamda kullandım, eşittir mecaz anlamı olmuş oldu. Bana kol kanat gerdi. Arkadaşlar, kol kanat germek çaresiz olan birisini desteklemek anlamında kullanılmıyor mu? Evet, al sana mecaz anlam olmuş oldu. Şimdi geçelim taktiğimize. Arkadaşlar, taktiğimiz şu. Ben size demin somut ve soyut anlamı boş yere anlatmadım. Hocam niye anlattınız ki? Çünkü lazım. Arkadaşlar bakın şuraya bir tablo çiziyorum. Bir sözcük gerçek anlamıyla somut ise sözcük, dikkat et, yan anlamıyla da somuttur. Bak bak, somutluğunu korudu. Gördün mü? Sözcük mecaz anlamlı olabilmesi için, daha doğrusu sözcüğün mecaz anlamlı olabilmesi için gerçek anlamıyla somut olan sözcük bak soyutlaşır. Hocam nasıl? Şimdi buradaki 3 örnekten gidelim. Dün gece burnum kanadı. Burun var ve kanıyor. Somutluğunu koruyor mu? Evet. Demek ki sözcük gerçek anlamıyla somut. Ayakkabının burnu yırtıldı. Ya ayakkabının burnunu göremiyor musun sen? Görüyorsun. Al sana eşittir somut. Pazardaki eşyalara burun kıvırdı derken beğenmemek anlamında kullanmıyor muyuz? Evet, beğenmemek anlamında. O zaman beğenmemek anlamındaysa sözcük soyutlaştı. Çünkü beğenmemek soyuttur. Al sana mecaz anlam. Şimdi değiştiriyorum.
Hangisini alalım arkadaşlar? Göz sözcüğünü alalım. Göz. Ondan gideceğim. Şimdi bir, bugün hastaneye giderek göz kontrolü yaptırdım. Göz, somut. Bak sözcük gerçek anlamıyla somut. Devam ediyorum. Dolabın gözü. Ya hocam dolabın gözü ile insanın gözü arasında nasıl bir benzerlik var? Arkadaşlar, insanın gözünün de bir kapağı var. Açılıp kapanıyor. Dolabın gözünün de bir kapağı var. Şimdi burada göz bebeğinin olmadığını düşünün. Burada bir boşluk yok mu? Var. Herhangi bir dolabın, rafın boş olduğunu düşünün. Bakın boşluk var. Zaten burada göz olmasa ta şuraya kadar falan görünüyor. YouTube'dan falan filan bakın. Bağlantı, benzerlik var. Peki o benim bu olay karşısında gözümden düştü deseydim gerçekten gözümden mi düşüyor? Hayır. Değer kaybetmek anlamında kullandım. O zaman gerçek anlamıyla somut olan sözcük mecazlaşırken soyutlaşıyor. Yan anlamında ise somutluğunu ne yapıyor? Korumuş oluyor. Lütfen sorularda benim bu taktiğimi arkadaşlar ne yapın? Kullanın. Sırt sözcüğünden gidelim şimdi. Bugün sırtım ağrıdı. Gerçek anlam çünkü bak somutluğunu korumuş. Dağın sırtı yan anlam. Çünkü sözcük gerçek anlamıyla somuttu. Dağın arka tarafında görebiliyorum ben. Somutluğunu koruyor. Al sana yan anlam. Ama bu olayda beni sırtımdan vurdu dedim. Kazık atmak anlamında kullanıldı. Sözcük gerçek anlamıyla somuttu. Bak mecazlaşırken soyutlaştı. İşte sizin taktiğiniz bu olmuş olacak arkadaşlar. Önemli bir taktiktir. Kullanmanızı bunu ne yapıyorum? Lütfen istiyorum. Evet, şimdi hemen geçiyoruz neye? Terim anlama. Terim anlam, bilim, sanat, spor gibi dallarda kendilerine ait cümlelerde kullanılan kelimelerdir. Yani bir sözcüğün terim anlamlı olabilmesi için muhakkak kendi alanına uygun kullanılması gerekiyor. Kendi alanına uygun. Şimdi hocam kendi alanına uygun derken mesela hangisinden bahsedelim? Perdeden bahsedelim. Perde. Victor Hugo'nun Cromwell isimli yapıtı 3 perdeden oluşmaktadır. Tiyatro. Tiyatroyla aynı alana ait gibi bir cümlede kullandım. Al sana terim anlamlı. Ama annem evdeki perdeleri yıkadı desem terim anlamlı olur mu? Hayır, olmaz. Ya da gelin hangisine bakalım arkadaşlar? Mesela kök.
Desem ki Türkçe'de sözcüklerin kökü iki istisna haricinde değişmez. Dil bilgisine uygun bir alanda kullandım. Terim anlamlı. Ama şu anda köklerime kadar soğuğu hissettim desem arkadaşlar burada mecaz anlamda, yani iliklerime kadar, yani vücudumun her köşesi hissetmiş. Terim anlamlı değil. Ya da açı sözcüğünü alalım. Açı. Üçgenin iç açılarının toplamı 180 derecedir dedim. Terim anlamlı. Çünkü geometriye uygun şekilde kullandım. Ama ben hayata bir de şu açıdan bak desem terim anlamlı değil. Niye? Çünkü bakış açısını kastediyorum. Gördünüz mü? Yine devam ediyorum arkadaşlar. Hangi sözcüğü alayım? Gol. Dedim ki Barış Alper dünkü maçta 2 gol attı. Futbola uygun. Terim anlamlı. Sonra bir işi deniyorsun, deniyorsun, deniyorsun. Dedin ki hayat bu da mı gol değil be dedin. Aa, terim anlamlı değil. Niye? Çünkü istediğin yönde gelişmemiş. Gördünüz mü? Burada bir dipnot vereyim arkadaşlar size. Özellikle dünya, güneş, ay sözcükleri, bunun içine Venüs'ü, Mars'ı alabilirsiniz. Gezegen isimlerini alabilirsiniz. Terim anlamlı kullanılırsa büyük harfle, terim anlamı dışında kullanılırsa küçük harfle yazılır. Örnek veriyorum. Sen benim dünyamsın. Küçük harfle yazarsın. Ama uydusudur ay, dünyanın derken A da büyük olur, D de büyük olur. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, ilk videomuzun sonuna gelelim. Sizi çok yormak istemiyorum. Şimdi şunu unutmuyoruz. Tekrarlar önemli, bol soru önemli. Türkçeden soru kaçırma lüksümüz yok. Bunu asla unutmayın arkadaşlar. Bizim için önemli. Ve artık hızlanma vakti olduğu için de şöyle diyorum. Bunu da unutmayın. İletişime geçmenizi istiyorum benimle. İletişime geçtiğinizde arkadaşlar ders video notlarını boş yere fotokopiyle uğraşmayın. Ben size fotokopi tutarından daha ucuz bir şekilde kargoyu da kendim karşılayarak göndereceğim. Benimle iletişime geçmeniz yeterli. Fotokopi siyah beyaz falan filan gerek yok. Fotokopi kağıtlarıyla uğraşmaya gerek yok. Benimle iletişime geçin. İnanın bana, ben size çok çok uygun bir şekilde, karsız bir şekilde göndereceğim. Kendinize dikkat edin. İlk videonun sonuna geldik. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.